Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft oynayacağım. <clears throat> Minecraft. Şimdi giriyorum. Ben direkt giriyorum. Gerek olmadı. Hop. Benim farmım var buraya. Böyle Allah ne oluyor? Ama başka da farmım var. Oha. Bir demirler yapmışım arkadaşlar. Biraz kasım. Kastım biraz. Şuraya da kendime kule yapacağım. İçine bir şey koydum mu? Yok. Bak şurada da benim çiftliğim var. Şurada acil durum için şeyimiz var. Redstone'dan geçiş var. Allah bak burada da bunlarımız var işte. Hile yapmadım. <clears throat> İskelet elemanlar var. Buradan da var. Ok yapıyorum. Böyle böyle bak. Arkadaşlar kemik oldu 64 tane. Kardeşim ne istiyorsun? Bak gündüz yapalım. Gündüz yapıyorum lan. Gündüz yapıyorum hemen. O zaman açık açık olsun. Gördün mü arkadaşlar? Hop. Hop. Gündüz ne yapayım? Aa, yokmuş. Bunlardan bir sürü şeyler. Allah lan düşüyoruz. Ah. Bir şey bulamadık ya. Tamam. Yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Allah. Örümcek. Şu an kırılmak üzere. Bay bay. Şuraya da bir şeylerimi koyuyorum ama. İnşa yaradığında koyuyorum. <clears throat> Arkadaşlar.
O ne oldu oğlum? Adam gitti la. Öldü adam. Ha hayır. Neyse. Onlar çok önüme geldiği için kırıyorum onları yanlışlıkla. Şimdi bir tane kılıç istiyorum. Oo, baksana. Burada kırık taş jeneratörümüz var. Dur. Kazma alalım bir tane. Hemen deniyoruz. Kazma. Kazma burada değil ama. Burada. Oo, doldurmuşuz buralarda. <clears throat> İskeletten çıkıyor arkadaşlar bunlar. Zırhlı iskelet falan. Hop. Hop. Siz de böyle yaparak kazanabilirsiniz. Kırık taş jeneratörü. Yani erimez. Buraya da obsidian yaparsanız. Uy. Kaç tane taşımız var? Bir tane taş var. Aha, yer. Bak sizi. Oha, kaç tane var? Biz o zaman tanıtalım. Bura benim kulem. Kule gibi gözüküyor ama neyse. Burası da köylülerin yeri. Nerede bilmiyorum yerlerini. Ulan. Yok. Kaçıncı dakika? 10 dakikada kapatıyorum arkadaşlar. Kapatmasaydım.
Abi. Çıkar mısın? Camı nereye gidiyor? Aha. Düz geldi. Abi dur, abi dur. Bu Keloğlan nasıl? Bak. What? Yemezsin değil mi? Hiç. Lütfen. Eğer sen istiyorsan alabiliriz ama. Hayat yapabiliriz. İnşallah filandan çıkmaz. Johnson yapıcısı. Diamond. Oo. Yok mu? Şöyle yapsak. Yeah. Bir elmasımız oldu. Oldu. Hop. Hop. Çok iyi. Bak Creeper da geldi ha. Korkuyorum ben ondan. Şarjlı Creeper. Oo, ne patlatır ha burayı. Dur.
Creeper var lan. Yapsam ben ölürüm. Büyük ihtimalle. Ama açık bu ile sayılmaz. Yani. Yeah. Kaçıncı dakika? <clears throat> 2 3 dakika. Sonra kapatıyorum. Yanım. İzlerdim de siz o bombacı mülayit olmasaydı. Bak. Bak duruyor da bak. Sinsi. <gasps> Patlama, patlama, patlama. Patlama. Yok. Yok. Patlama. Korkuyordu ha. Patlama, patlama. Patlama. Patlama, patlama. Lan flash gibi geliyor abi, bu ne? Patlama, patlama. Hayır. Sistem gitti. Sistem gitti. Aman. Biz buraya da bir şey yaparız da. Burayı değerlendirin bari. Arkadaşlar. Buraya ne yapalım? Yorumlar. Of ya, yazık oldu. Ne güzel buradan item topladık. Neyse. Zombilerden. Zombi falan çıkarsa zombilerden yaparız. Baksana. Ne güzel. Şimdi o creeper nasıl yapıyoruz ya? Aslında nasıl gidiyor? Yapacağız onu. Oha oha. Bak girme, gelme gelme. 12 dakika oldu arkadaşlar. Şunları öldürüp sonra ve görüşürüz. Şunları öldüreyim ilk önce.
Hadi ne oldu lan? Oha, bir baltam kaldı bak. Ama sen orada bakalım ha. Sen bitti. Arkadaşlar bay bay. Görüşmek üzere. Oho, görüşürüz.